Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, size e, C S G O'da bildiğiniz gibi F P S genellikle düşük olanlara, yani eski bilgisayarlara, eski ekran kartı olanlara bir yeni mo beta geldi açıkçası. Şimdi e, onu tanıtacağım. Texture Stream Beta diye. Şimdi bu ilk başta ben de şöyle şöyle normalde bir dakika. Buradan Counter'a geliyorsunuz, tamam mı? Buradan e, özelliklere geliyorsunuz. Buradan betalara gelip burada böyle bir şey olacak sizde. Bunu Texture Str-, Streaming Beta'ya basacaksınız ve kapatacaksınız. Sonra bu C S G O size bir şey indirecek. Ben de hızlı indi. Bayağı bir hızlı indi hem de. Bunu seçiyorsunuz. Ya indiriyor. Zaten çok bir şey değil. Sonra Counter gördüğünüz gibi Texture Stream Beta'ya giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda e, oyuna girdik. E, bir dakika, hile menüsü neyse. Evet, buradan oyuna girdik. Şu anda F P S'im yüz iki. Daha texture modu açmadım. yüz on, yüz iki daha savaşa değil benim. Savaşa gire. Bakalım savaşa girince kaç olacak. Bir de texture modunu açacağım şimdi. Şu anda altmışlara indi. Evet, şu anda altmışlarda gidiyor. F P S'im şu anda altmış. Evet, şu anda altmış, ellilerde. Ve şimdi ne yapıyoruz? Ee, ayarlara gidiyoruz ve buradan devre dışı oluyor. Text, bakın görüntüye geliyorsunuz. Model dokunun altındaki texture streaming, benim dediklerimi yaptıysanız devre dışı. Bunu etkin hale getiriyorsunuz. Değişikliği kaydet diyorsunuz. Normalde bu bende düşük F P S'i arttırmak için ama texture streaming'den aldığım, e, F P S sayısıyla ben bunu ortaya çektim. Gelin ve şu anda F P S birazdan yükselecek. altmışlarda gidiyordu. Şu anda yüzlerde. Evet, şu anda kulaklık takmadığım için iyi oynamıyorum o sırada. Evet, şu anda savaş durumunda elliye düşüyor.
altmışa, daha doğrusu altmış beş şu anda savaş durumunda. Ama savaş durumunda olmazsak kaça düşüyor? Hatta yükseliyor, pardon. Kaça yükseliyor? yüz on, yüz yirmi, yüz onlarda ya da yüzlerde bir şey oluyor. Savaşa geçtiğimiz zaman ise altmış, yetmiş lerde bir görüntü kalitesi veriyor. O da şöyle savaşlarda olduğumuz zaman, yani beş on kişilik mesela bütün ekip, bütün ek-, e, karşı takıma, bütün ekibine savaştı mı, mı o zaman altmışlar veriyor. Normalde, e, bir kişiye en fazla on, yüzlerde falan oluyor en az. Şu anda botlarla oynuyorum. Evet, bunu yaptığınız zaman açılacaktır büyük ihtimal. Texture mod. Ve F P S'iniz artacak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.